Esselamun Aleyküm arkadaşlar. Hepinize merhabalar diliyorum. Bugün sizinle beraber e, YouTube keşfetimi inceleyeceğiz. Bakalım YouTube keşfetimde neler var. Bakayım. Bu ne birader?
Demek burada. Enemy spotted.
Oo. <laughs>
Yalarım yalarım.
Nefes al ver. Nefes al ver. Hadi kalk lan.
Oğlum bu ne lan böyle?
Çık.
Çok güzel, ben de alacağım salıncak. Yalarım yalarım yalarım.
Maymun bile. <laughs>
Karaciğer boğazıma kalacak.
Birader bu ne?
O kadar izledin hocam.
Bu ne oğlum?
E bir like atarsın artık.
Bekle.
Karaciğer boğazıma kalacak. O kadar izledin hocam.
Ne?
E bir like atar.
Anla.
Karaciğer boğazıma kalacak. O kadar izledin hocam. E bir like atarsın artık.
Abi ben anlamadım. Ne? A E yazıyor. O E mi yazıyor? Yok. Aynen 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 aynen. Ben bunlara bu arada çok kandım, çok gördüm. Denedim olmadı. Hem ben nasıl yapacağımı bile bilmiyorum. Abi abone abone like kazanmak için yapıyor bunu. Vallahi ya. Boşuna insanlar kasıp like atıyor buna. Vallahi. Kanmayın arkadaşlar. Bu ne? Bekle, bu ne? Ha, anlamadım. Anlamadım. Bu ne lan? Gözün kapalı turuncu kamyon yazabilir misin? yüz doksan yapa, yapamıyorum. Turuncu kamyon mu? E yazdım. Hani yazamıyordum lan? Hani yazamıyordun?
Bir de arkaya neden bu kadar böyle bir ses koyarsın ki?
Ben de diyorum bu inşaat neden bir türlü bitmiyor.
Birader bu ne?
Ustanın bilek bileğim şahane. Ali Koç görmesin. Sonda Zidane dönüşü geldi. Itachi candır, gerisi heyecan. Sondaki hareket mükemmel. Ben de diyorum bu inşaat neden
Kalbimi... Bakayım.
This song is six point seven seconds long. This song is six point seven seconds long.
Sen ben yapacağım videoyu.
This song is six point seven seconds long.
Bir de bu anasını satayım. üç virgül dokuz milyon bin mi artık, bin galiba like almış birader.
This song is six point seven seconds long. This song is six point seven seconds long.
Dis, dislike atacağım. Dislike.
Şimdi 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 mi şimdi şimdi. Kızlar güzeller Instagram'da, beş kız bir odada istek varsa.
Oo.
Vodka vodka beluga, vodka vodka beluga.
Vodka vodka beluga.
Yarım değil hep tam tam tam. Tesisat iyi dam dam dam. Senin kızlar hep fan fan fan. Şimdi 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 mi şimdi şimdi. Kızlar güzeller Instagram'da, beş kız bir odada istek varsa. Vodka vodka beluga, vodka vodka beluga.
Vodka vodka beluga. Vodka vodka beluga. Beğenmek için yorum yapan. Hatırı olan varsa diğer değer gördüğü güne saysın. Senin ben cümle kur. Anasını satayım. Şeyleri vermiş. Kelimeleri vermiş. Cümleyi biz kuracağız anasını satayım.
Inteiro. Finge que a minha língua é piscizinho do teu grelo.
Birader bu ne?
É tuf, tuf, pof, pof, vapo, vapo, dia inteiro. Chama inteiro. Finge que a minha língua é piscizinho do teu grelo. É tuf, tuf, pof, pof, vapo, vapo, dia inteiro. Chama inteiro. Finge que a minha língua é piscizinho.
Senin yapacağın videoyu.
I always come back.
Sana
Daddy? I always come back. Daddy? I always come back. Daddy? I always come back.
<laughs> bu ne oğlum böyle? Bu videonun gerçeği var mı? Yok.
I always.
Yere git lan. Bu ne? Meme reset peri.
Wow. Aga. Ne anladım ben bu videodan? Allah'ın beyinsizlik.
I have to just sort of slowly do it. And I'm gonna do it right.
Bu dans eden çocuk için her like bir vücut. Vücudu var ya gerizekalı. Ya ben neden bu, bunları izliyorum ki ya? Neden izlemek zorundayım? Diğer video.
Gugu Gaga.
O? Gugu Gaga mı?
Gugu Gaga.
Ana.
Gugu Gaga.
Birader bu ne?
Gugu Gaga.
Adam Noel Baba çikolatasından örümcek yapmış be ya.
Gaga. Gugu Gaga.
Inteiro. Finge que a minha língua é piscizinho do teu grelo. É tuf, tuf, pof, pof, vapo, vapo o dia inteiro.
Bekle, bu video gelince dans edeceğim. Bekle.
Chama inteiro. Finge que a minha inteiro. Finge que a minha língua é piscizinho do teu grelo. É tuf, tuf, pof, pof, vapo, vapo o dia inteiro. Chama inteiro. Finge que a minha língua é piscizinho do teu grelo.
<laughs> Birader. Neyse devam edelim.
Kurada
Biraz cringe'im de. Ben ben iki nokta üst üste bu, bu sır aramızda bu sır aramızda ne? Bu sır aramızda tamam mı? İki dakika sonra annem. Anladım abi. <laughs> Abi bu nasıl bir şey ya? Ya bak bu sır aramızda tam tamam mı? Bak çocuk annesine bu sır aramızda tamam mı demiş. İki dakika sonra annesi haberlere <laughs> çıkmış. Ay. Çıkan hayvanları nasıl döverim? Sonunda konuşarak halletti kral.
Sonunda konuşarak halletti kral.
E, bok döversin onu. Bok döversin onu. O dövülür ya. <laughs> Tavayla kafasına vurman lazım. Ona bir tane böyle daldayken, yukarıda daldayken rovaşata çekeceksin o şulota. Bu ne lan? FNAF iki filmi mi bu ne? Ne yapıyorsun bile? Ananı Ananı satayım. E sen şimdi yani yemedin be. Hasan oyunda. Bu ne lan? Ana. Oo, B M W yedi geliyor. Ne diyorsun? Güzel B M W. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın. En sevdiğiniz araba markası ne? Yorumlara yazın. Bence abi iki tane de yazabilirsiniz bu arada. Bence B M W ile Toyota Supra. En güzel yani. Toyota Supra M K dört, bir de B M W X, X iki. X yedi. X iki diyorum. X yedi bir de B M W. Eee vuramadı. Bu ne birader?
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte osurma challenge. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte osurma challenge.
Bu ne?
Merhaba arkadaşlar, bugün
Bizim karşı takımdaki gaz, bizim takımdaki gaz.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte osurma challenge. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte osurma challenge.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte osurma challenge.
Adam götünü döndü. Osurdu birader ya. Bu ne? Ee? Gerizekalı bu. Oğlum bu ne? Bu, nasıl edit, ben ne anladım bundan ya?
Bu hangi karakter?
Ee, Legendary yazıyor üstünde. Bekle.
Bu hangi karakter?
Ben nereden bileyim? O
Algo siento en mi cabeza, me duele hace varios.
Ay Beşiktaş.
No hablo bien todavía, mis ojos mucho me pesan, se acaba la salud mía. Y nunca pensé que caminar luego me costaría, me decía un viejo, mientras sus ojos lloraban.
Uy. Uy. Beşiktaş ne dedi? Ne diyorsun birader? Güzel yapmış. Bence like'ımı atarım buna. doksan dokuz like.
Cala boca, puta. Cala.
Gazola. Godzilla, Gazilo.
Desse momento vai ser vai ser.
Ben yapacağım bir psikoloji bozucu videoyu.
Vai ser.
Senin ben yapacağım psiko... Aa ne kadar yazık. Ses player. Hiç hiç.
Bu hangi karakter?
Ben nereden bileyim anasını. Pizza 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 pizza. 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 Pizza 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 pizza.
Fendi, Fendi, Fendi. I got the Dior, Balenciaga, Gucci, Fendi, Louis, Prada. Got the Dior, Balenciaga, Gucci, Fendi, Louis, Prada. Got the Dior, Balenciaga, Gucci, Fendi, Louis, Prada. Dior.
Tanto y lo siento yo como bailalo.
Telefon.
Meme funk. Oh my goodness. Vote to Jamie now.
Kol fake Karşı takımdaki Colt, bizim takımdaki Colt. Ne?
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte osurma challenge. Merhaba arkadaşlar.
Karşı takımdaki gaz. Bizim takımdaki gaz.
Bugün sizlerle birlikte osurma challenge. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte osurma challenge.
Bekleyin arkadaşlar.
Sizlerle birlikte osurma challenge.
Ne yapıyorsun birader?
Dünyanın en iyi akımı olabilir.
Yasa
Yatak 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 kabak kabak yatak yatak. Tarak kabak kabak yatak tarak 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 tarak. Kabak yatak tarak yarak kürek. Yatak tabak tabak yarak kabak tabak.
Ne diyor? Dünyanın en iyi akımı olabilir.
Yatak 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 kabak kabak.
Dünyanın en iyi akımı olabilir.
Yatak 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 kabak kabak yatak yatak. Tarak tarak kabak kabak yarak yarak. Kabak tarak yarak yarak. Tabak yarak kab yarak.
Dünyanın en iyi
Yapmayacağım ya. Ee kardeşim.
Mari kita coba.
Senin beynini bana lan. Bokla telefon. D V D. Ya bunlar nasıl videolar? I love you. Ya niye yoruma I love you, I love you yazarsın ki? O da saçma zaten.
E bok. E.
Özürlü TikTok'a çekmek mi, üç matematik sorusu mu?
İyiyim canım, sen nasılsın? İyiyim ben de. Şey söylemek için aramıştım. Bayramın kutlu olmasın.
Özürlü TikTok'a çekmek mi, üç matematik sorusu mu?
İyiyim canım, sen nasılsın? İyiyim ben de. Şey söylemek için aramıştım. Bayramın kutlu olmasın.
Özürlü
Down to thirty. The stakes are getting higher.
Bu ne lan? Oo! Türkiye!
Down to the final five.
Türkiye!
Romania wins.
Aa! Türkiye! Türkiye! Bekle. Aa! Türkiye! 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 Arkadaşlar Türkiye görünce biraz heyecanlandım da. Bu ne oldu?
İçime içime
Varsa ne diyeyim içime.
Basın volümünü aç da işlesin içime. İçime içime.
Bu ne? Birader bu ne iş? Roblox kapandı da neyle edit yapıyorsun? Anın. Galatasaray'la Galatasaray! Aa! Galatasaray ağlama demek. En son oynadığın oyuna gidecek olan olsan hangi oyun olurdu? Benim eFootball iki bin yirmi beş olurdu. Benim de. Korku oyunu oynayan. Korku oyunu oynayanlar kesin FNAF dörde gidecek.
Futbol sevmeyenler bu videoyu geçsin. Şimdi gerçek futbol fanları dört bildirim versin. Sana ne? Ortadaki noktaya gözünü kırpmadan yirmi saniye bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bir bok olmadı senin ben.
Cebimde on liram var, ne yapsam bilmiyorum.
Cebimde on liram var, ne yapsam bilmiyorum. Değil.
Man, hiç uçağa binmedim.
Bu ne lan?
Man, hiç uçağa binmedim.
Senin ben yapacağın yapay zeka sonra videosu.
Mizah onda on C ikide sıfır. Optimus Prime sigara istiyor. Mizah onda on.
Yapmışlar sarışınlar.
Babayla zor yarışanlar.
Babayla zor yarışanlar.
Tak tak tak.
Kapıda kim var? Yapmışlar sarışınlar.
Babayla zor yarışanlar. Tak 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 tak.
Kapıda kim var?
Blue to blue. Then we're gonna go red to red. Black to black.
Only a few people with the highest I Q can solve this. On the first try, you just have to link the same.
Gatinha rebola na vibe acelerada, no nada, no nada, no vibe acelerada. Gatinha rebola, gatinha rebola na vibe acelerada, no nada, no nada, no vibe acelerada.
Çocuklar bugün sınav olacağız.
Ne sınavı? Hocam Allah'tan başka kimsenin sınavına girmem ben.
Alın çocuklar, sınav süreniz başladı.
Bu ne böyle köpeğin önüne ekmek atar gibi kitap atıyor. Bilmediğim yerden geldi ya. Oğlum burada iki artı iki diyor lan, kaç ediyor?
Oğlum cidden orada mı tıkandın gerizekalı? Cevap beş.
Çok doğru. beş yazdım. Oğlum Amerika'nın başkenti
Senin ben beynin.
Çocuk montundan ellerini çektiği anda ellerini
Bekle ananı satayım ya. Sırayı ben ne yapayım?
Çocuk montundan ellerini çektiği anda ellerinin tüm şekli montun üzerinde kalıyor ve bunu gören herkes şaşkına dönüyor. Tam o sırada cebinden bir şişe çıkarıp montunun üzerine biraz su döküyor. Su değdiği anda montun rengi bir anda beyaza dönüyor. Çünkü bu sıradan bir mont değil, ısıya ve neme tepki veren özel bir pufer mont. Sakın buraya tıklama. Çocuk montun
Cif, cif, cif.
Tın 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 tın.
Dur.
Ay.
Tutorial.
Bu kadar yeter ha.